Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda klanımızdan Dead Black Gökhan abinin hesabını patlatıyoruz. Ama nasıl? Onun çektiği UC ile onun çektiği UC'leri ezeceğiz.
Eziyoruz böyle çatır çutur.
Nasıl ezeceğiz göreceksiniz şimdi. Hesapta buz M4 var. Hesabı zaten göreceksiniz. M700, bunun adı neydi bu şeyin M700'ün? Tam adını hatırlamıyorum ben bunun. Bu M700'ü çıkartacağız.
Adı olmayan müzikli müzikli bir şey böyle işte.
Bu M700'ü çıkartacağız.
Bu M700 işte.
Aynen değişik. Bu M700. Bu M700 yani başka bir şey değil.
Kembiş.
25K yaklaşık UC harcayacağız. Haberiniz olsun. Burada kaç harcıyor? 12K'da sanırım fulleniyor. 200'ü çıkartacağız. Umarım bol bol materyal çıkar. Çünkü materyal çok az veriyor. Yani yükseltmesi çok zor. Hepinize şimdiden iyi seyirler diyorum.
Yok lan M7'yi geliştirecek.
Arkadaşlar hesaba bir bakalım önce.
M7'yi alacak da M4'ü geliştireceğim diyordu.
Oha.
Ben olsam M4'ü
Öyle, öyle mi diyordu?
Gökhan abi hesap ne senin ya? Hesap güzel ha. Ulan kıyafetlere bak.
Onlar var oğlum, onlar Sara'nın lan, onlar Sara'nın kıyafetleri, onlarda bir şey yok.
Oğlum ulan sana bir şey söyleyeyim mi? Benim de olan tüm kıyafetler lan.
Bende yok oğlum bunlar.
Aa bu ne lan?
Bu ne lan?
Aa bu güzelmiş.
Oha.
Bu güzelmiş.
Oo kıyafete bak.
Şu kırmızı ne? 14. sezon? Royal Pass mı?
Bu Royal Pass sende yok herhalde Mete bu.
Yok.
<laughs>
Bu bende yok. Ben bunda yoktum ya.
Soldaki çaprazdaki.
Bir şey diyeyim mi? Hesap bomba ama ha.
Ha,
Onu söyleyeyim de. Ben hoşuma gitti.
Ya 3 aşağı 5 yukarı kanka benimkine yakın gibi bir şey.
Biz
benimki gibi yani.
Şey yapsana kanka, atölyeye girip geliştirilmiş silahlarına baksana kaç tane var.
M4 buzu var. Oo bak bu geliştirilmiş bu. Lan bu yükseltmeli değil mi?
Yok lan, ne geliştirmesi oğlum?
Yok oğlum değil.
Oğlum ben böyle bir yükseltmeli AK gördüm lan dün.
O değil kanka, o
Yok yok.
Benzemiyor mu?
bahsettiğini biliyorum da ben o değil.
Benzemiyor ama benziyor değil mi?
Benziyor da o değil yani. Ben sen dediğini biliyorum.
Benziyor.
Kan dişi mi öyle bir şeydi sen dediğin.
Groza QBS.
Şeye bak, atölyeye gir, atölyeden bak kanka. Atölyeden bak.
Ha sen bu hesabı satın mı aldın abi?
İşte sendekilere bas. Üstte sendekilere bas. Bir
He.
Sadece M4 buzu varmış.
tane buz mu var abi?
Başka hiçbir şey yok mu ya? Bu hesabın sadece buz mu var?
Sadece buz var herhalde. Bir de M7 olacak işte.
Ha, yani uygunu aldıysan iyi. Yani M4 buzu için değer yani. Sıkıntı yok bence.
Oyunu almış ya.
M4 buz için almış ya muhtemelen.
Aynen büyük ihtimal.
Ha. Cengiz abiye de böyle bir şey lazım işte.
Çıkar büyük ihtimal diğerlerine. Ziya abim bu arada tekrardan kesene bereket, sağ olasın. Arkadaşlar çatır çatır UC'leri yiyeceğiz. Abi ben o zaman M700'den başlıyorum. M700'den başlıyorum. M700 şarkı sanırım şurada. Lucky Spin. Bir izleyelim bakalım.
Oğlum böyle güzel afillik yapıyorlar.
He.
Kurban bu ne ya?
<laughs>
Manyak değil mi kanka?
Yani kanka tipi güzel, şu da güzel bak, sandığı da güzel.
Şekil yapma lan M700 tırtsın işte.
<laughs>
Sıla hoş geldin.
Vay, oha 24.900 ne kardeş lan.
Kardeş çok fazla.
<laughs>
Tamam kanka çark Alper. Çarkın aynı mantığı lan 200'lük baksana.
Aynen aynen 200'lük gene.
200 de fullleyecek kanka çark mantığı.
Sadece tipi değişmiş ya.
Aynen tarzı değişik.
Ya kanka tipi değişmiş de çark da hiç mi çıkmıyor be kardeş 200'e kadar.
Bir şey diyeyim mi? Şu çantayı gördünüz mü? Çanta çok güzel ya.
Ancak günün ilki at kanka bir tane.
Kıyafet.
Şimdi 210'a kadar o çantadan 3 tane vermezse benim hiçbir şey bilmiyorum.
Aa, bir şey diyeyim mi Ramo bak çanta çok güzel değil mi?
Çanta çok güzel.
Çanta çok
Çanta
Çanta güzel abi.
güzel.
çok güzel kanka da bak 210'a kadar 3 tane alacaksın o çantadan.
Evet.
Hadi.
Sen günün ilki de bir tane. Yani günün ilkini yap.
O
Bir günün ilkini patlatalım. Aha da verdi.
hadi bak.
Müziğe bak lan bu ne?
Gıcık bir sesi var ya.
Tamam çıkmadı. Abi giriyoruz.
<laughs> Tamam çıkmadı.
Ziya abim kesene bereket, Esma kesene bereket. Bak tam kızlar için bu ya.
Aynen aynen. Şu dönüşü çok gıcık lan.
Aa.
Ne çıktığı belli değil bak hadi.
Rastgele veriyor gibi. Bayağı boya verdi lan. Boya da ver.
Rastgele veriyor yani. Neyin üstünde durduğu diye bir şey yok.
Güzel, güzel boya verdi. Güzel boya verdi.
Abi var ya mübarek adammış kurban ki çok güzel.
Devam.
Bir onlu daha.
Devam.
Bir onlu daha abi.
Devam devam devam.
Ama Uzi basabilirim sonrasında, evet mantıklı. Uzi'de materyal çıkabilir.
Hem de Uzi'yi almış olursun mesela yani.
Aynen Uzi de çıkabilir yanında. Çok fazla boya verdi ya.
Boya verdi de iyi de yani şu
Bundan
Bir dakika.
kostümlerden verse iyi olur abi. Hani M700 çıkarıp kostümleri almamazlık olmasın. Bence.
Bir dalalım.
onlar da gelir herhalde ya bir zahmet. Aha çantayı aldı.
Geldi mi? Aha.
Geldi çanta.
Hani geldi çanta geldi.
Çanta güzel bu arada Gökhan abi kullan. Baksana şuna ya.
Çanta bayağı iyi ya.
Tatlı duruyor.
Şey kameradan şey yap muhabbet yapıyorsunuz. Şimdi zaten bir tane onlu gözüküyor ya. O onlu da göreceksiniz. Bize bak burada göreceksiniz. Sıkıntı yok yani. Kameraların yerini değiştirmeyin bana. Geç demeyeceğim arkadaşlar. Geç deyince olmuyor. Ya da oluyor mu lan?
Genel toplamda gözüküyor arkadaşlar zaten. Sıkıntı yok.
Arada bir geç dedi ya.
Aynen gözüküyor.
Hepsini geçti bam güm çat çat çat.
Bundan sonrakini geç yapacağım. Geçtim.
Geç işaretlemen lazım öyle.
Aa.
Öyle
Bir tane
Bir daha.
geç değil.
daha yapacağım. Bir tane daha, bir tane daha böyle yapacağım. Böyle yapacağım.
Bas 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 bas.
Animasyon.
Bas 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 bas. Ih.
Oğlum full gümüş veriyor lan.
Oğlum bak soldaki animasyonu geçti, animasyonu hiç başlatmasın. Ha öyle yap.
Heh böyle yap. Bir daha bas.
Gene aynı.
Seri seri bas.
Bas.
İki kere bas. Bir daha bas.
Ya kardeş lan
Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bir daha bir daha bas.
Bir daha bas.
Bir daha bas.
UC sizin değil tamam mı zaten?
Bir daha bas. Bir daha bas.
Kanka 200'e
Tamam dur dur
Kardeş çok harcıyoruz.
mecbur dolduracaksın. 200'ü mecbur
Kanka şu
benim canım acıdı dur.
dolduracaksın.
yüzleri alsana.
Şunları alayım ben bir dur. Burada bir tane materyal veriyor muydu? Bir tanesinde.
Veriyor veriyor.
Birinde
Verecek verecek.
Veriyor değil mi?
veriyor da hangisinde veriyor bilmiyorum kanka.
Oğlum materyal
Üçüncü
En sonunda.
hiç çıkmıyor lan bu arada.
de dördüncü de veriyor abi.
Bu ne oğlum?
Yani
Kulaklık verdi.
Şura.
200'de bak kulaklık çıktı. 200'de garanti vermesi güzel bir şey abi. Yani bu ne olursa olsun her şeyde böyle olması
Evet.
Şu geçi kapat ya.
lazım.
Şu geçi aç ya.
Yok abi yok.
Bir de biraz da böyle gidelim. Uğursuz geldi.
Ben normal yapacağım abi. Bu arada millet yayına beğeni atın ve paylaşım yapın diyeceğim.
Uğursuz geldi.
Ya çık lan.
El ayağı titriyor buranın. Kostüm çıksa kanka iyi olacak.
Oğlum gruba bir şey çıkmasa Fatih, Gökhan abi bizi şişler lan.
<laughs>
<laughs>
Ağzımıza tükürse yeri kanka.
Yok kanka bak şu 200'e zaten alacak. Kostüm alması lazım şu an. Ben kostüm diyor.
Aynen 200 de alacak zaten canım, şaka yapıyorum.
Kostüm gelse keşke lan, doğru ya. Kostüm gelmedi bak.
Kostüm de bu kadar güzel değil lan.
Kostüm gelmesini bekliyor. Ya kanka açmışken olsun yani,
Ya ne olursa olsun oğlum ya. Çıksın
Ne
çıksın yani.
yani.
canım gelsin tabi de. <laughs> Canın sağ olsun. Eyvallah abi.
Gökhan abi cansın.
Çıkar abi çıkar, sen rahat ol, bizde o iş.
<laughs> Bizde o iş mesela 150 oldu lan. <laughs>
Garanti kanka.
Oyunda abi da daha doğrusu oyunda abi çaktırma da.
<laughs> Zaten garanti.
Yani bitti oğlum zaten. Ya materyal bir şey değil mi abi? Materyali bizim Uzi'de çıkartmamız lazım. Onu söyleyeyim de. Burada materyal vereceği yok yani.
Hatta burada abi yani imkansız gibi bir şey ya.
Devam.
Ha bomba
Devam.
Vermemesi çok saçma.
deseni güzel.
O ne lan kedicikli bomba?
Çünkü burada vermedi kanka materyal hiç. Hiç vermedi lan.
Hiç vermedi var ya, sıfır verdi bu arada.
Bu zamana kadar hiç vermemesi çok saçma.
Evet.
Bundan sonra Uzi açalım bu gelince.
Valla kanka kostüm çıkmasını istiyorum ben de.
Lan bir kostüm bir materyal abi ver ya. Zaten silah zaten verecek. Son 2'de çıkacak.
La iki tane kaldı. İki basışta alacağız.
Materyal hiç vermedi bu arada. Çok şanssız gidiyoruz ha.
Ha, verdi, dur bir tane verdi.
Ama verdi.
Bir tane
Verdi.
Güzel.
verdi sonunda.
Güzel güzel.
Abi şükür ya şükür.
Kostüm de verse.
Hadi bismillah. Bir tane daha aldım.
Bir de kostüm abi.
Kostümü de ver lan. Bence de birazdan çıkacak.
Ver bir materyal daha. Ver bir tane materyal.
Ya abi materyal değil kostümü ver lan.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Geç diyorum.
Gökhan abi. Gökhan abi bir dakika. Abi bak bunu da çıkmasın tamam mı? Oyun hayatımı bitiriyorum abi. Bunu da çıkmasın.
<laughs> Abi
Yayını falan
Ulan baga girip
bak.
kapatıyor. Kurban falan yayını kapatıyor.
Net.
Tüm kötü olaylar olsun abi.
Bak şunu söyleyeyim. Şu an M700 çıkmazsa kapatırım yayını. Hadi.
La çıkmazsa adam değilim la.
Bu kadar da adam değilim hadi.
Hadi buyur.
Adam değilim abi.
Aç aç aç.
Açıyorum al. Al abi geliyor.
Çıkmazsa adam değilim la. Aç.
Adam değilim hadi. Aha geldi al.
Bak çıktı gördün mü abi?
Ne dedik? Ne dedik? Ne dedik abi? Biz onu söyleyin ya. Kehanet tamam mı bu? Kehanet.
<laughs>
Dur abi silah önce bir bakalım.
Olanlara bir giysene, bir durum değerlendirmesi yapak.
Bir durum değerlendirmesi yapacağız.
Oğlum ya.
Tamam silahımız çıktı.
alsaydın.
Bir seviye atlatıyorum kanka.
Alsaydın alsaydın.
Bir seviye atlatıyorum öncelikle.
Bence atlatma.
Silah.
Bunu yükseltiyoruz bir dakika.
Bunu mu yükseltecek ki?
Sor oğlum bir tane.
Bunu mu yükselt?
Ha doğru.
Belki M4'ü yükseltmek istiyor.
Şimdi M4'ü mü yükselteceğim bunu mu abi?
Oğlum M4 için hesap alan adam tamam mı? Yükseltmek ister yani.
Doğru.
Konu adamlığa geldi.
Konudan oo bak çantaya bak. Özel sandık.
Bak bak romantik anlar.
Romantik anlar sandığı.
Anla.
Romantik anlar sandığı bu.
Ha bu. Tamam.
Ih.
Bunda parçacık var.
Materyal var mı?
Materyal var. Bir tane materyal var. Şimdi <clears throat> arkadaşlar kanka
Oğlum bir tane ya verir mi ya bu?
Kanka bu bence verir, niye biliyor musun? Çünkü garantileri de var bak.
hem Uzi çıkma ihtimali var. Bak ikinci bir yükseltmeni hem hesabın değeri artar lan. Arkadaşlar mouse basmıyor mouse.
İndirim kuponu yok ya bu arada.
Bir tanesini açıyorum kanka. Hadi bismillah dedim.
Ay, hadi bakalım.
Bakacağız. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Lan çevirip de boya çıkarması, şunu çıkarması ne ya?
Ey ya, gıcık kapıyorum ya.
Deli ediyor ya.
Şu para...
<laughs> Esma ya. Hadi bismillah, bir tane daha geliyor. Geç demeyeceğim Büşra. Ya UC'yi bol mu buldunuz siz, niye geç diyorsunuz ya? Oğlum şansa bak.
Tamam Ramo, ilkini sayma, tek atışta uzi çıkardık.
<laughs> Ramo Uzi'ye tek attık kanka.
<laughs> Clickbait kanka.
Kanka M7 ve Uzi ikisine bir anda açtık.
Oğlum muazzam.
Tek.
Abi muazzam bak yani çıkarttık mı Uzi'yi?
Evet.
Uzi de geldi mi elimize, geldi.
Bas baba bas.
Abi akıyoruz ya, yapıyoruz bu sporu.
Hadi bir daha çıkarak bir daha.
Bir tane daha.
Kasak buradan materyali kasak.
İyi. Bir tane daha çıksın da 3 tane mi veriyor materyal?
Ziya abim kesene bereket, teşekkür ederim.
Veriyor.
Aynısı çıkarsa 3 mü?
2 mi 3 mü bilmiyorum kanka.
1-1.
1 mi veriyor? İyi, ona da şükür.
Uzi ve 1.
Ya şunlar da dönün anasını satayım. Bak ya.
Lan alayına döndü lan.
Çok boya verdi ya, çok boya verdi ya.
Bak ya.
Ama dönmesi iyi. Dönen bir şey vermesi iyi.
Açıyorum bir tane daha.
Ih.
Hadi be, bu da hiç şans olmadı.
Bu ne la? Bu çok boş.
Hoş geldin Pınar.
Kaç oldu? Kaç oldu?
Kanka 3 oldu şimdi 12K var.
Yüzledik, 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 yüzledik.
Yüzledik mi? Ha yok seslenmemişiz kanka, yüzlememişiz.
Bir tane daha, bir tane daha.
Ya seslemiş miyiz?
Bir tane daha.
Sen 80 mi? Ne?
80 80 80.
80 mi?
VP puanı ile buz uaza tamam Zekiyen açarız dur. Bu ne lan, pasta geldi.
Kafa o kafa.
Oğlum hepsine döndü lan.
Baş çıktı kanka.
Baş çıktı aynen.
Ya
Bu ne la?
Baş çıktı.
dönenli çok geliyor, heyecanlanıyorum.
Kesenize bereket.
Şu şeyi al kanka.
Yüzle, yüzle.
Bir dakika abi şunu bir çekelim. Hadi bismillah lan,
Hadi buradan ver bir
Verdi,
buradan güzel bir şey ver.
materyali.
verdi, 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 verdi.
Aa verme ya.
Ya.
İyi verdi, iyi, iyi.
Bence alırız ya, materyal alırız buradan bayağı bir daha ya. Şu an hiç çıkmadı ama alacağız
Aa.
Alacağız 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 alacağız.
yani, inanıyorum ben.
Bana da öyle geliyor kanka.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kaç tane var?
Daha var kanka, daha var.
11.400. Kanka o şeyi tekrardan 200 diyebiliyoruz mu?
Yok yüzleyebiliyorsun kanka, 200
Yok.
Çarkı.
deme, çarkı 200 demeye ihtiyacın yok ki, 100 yetiyor.
Çarkı 200 demeye yetiyor kanka bu da.
Bir şey değil mi? O zaman 4 tane alırız bak direkt.
Oğlum 3 tane şey oldu lan bir anda.
Yükseltebiliyorsan yükselt.
Ha bir tane yükseltiyorum bir tanesini, var mısınız?
Oo, gelişmiş oluyor. Bunu mu yükseltecek ki?
Yükseltiyorum. M4'ü
Öyle dedi.
Dedi, 4 dedi.
yükseltecek oğlum tabi.
Tamam o zaman bas.
O zaman bir 3 seviye hayırlı olsun diyor muyuz? Hayırlı olsun diyor muyuz?
Hadi kes kurdeleyi kardeş.
Arkadaşlar herkes beğenileri yükseltmemle beraber bassın. Bastım abi.
Bu arada 4 tane alırsa kanka ölüm duyurusunu da alıyorsun.
Oo.
Evet, ölüm duyurusunu da alıyoruz aynen. Çok mantıklı.
Oo süper.
Çok mantıklı. Hadi hayırlı olsun.
Ölüm duyurusu hayırlı olsun abi.
Hadi hayırlı olsun. Ölüm duyurusunu aldık. Hadi giriyoruz o zaman.
Bas baba.
Hadi bir tane daha bismillah dedim. Dalışı yaptım.
Ya ya hak.
Lan geç kim dedi lan buna? <laughs> Dur geçme lan. Hızlı geçti oğlum bu, hızlı geçti dur.
Aa!
Geçsin canım, ne olacak?
Geçsin oğlum, ne olacak he?
Geçe daha iyi veriyor biliyor musun ya? Böyle beklemeyi vermiyor. Bunu vermiyor hiç. Geç yaptın mı daha çok veriyor bence.
Al abi geç diyorum ya, geç. Geçiyoruz.
Bunu
Geç lan peş
Ama
böyle
peşe bas. Peş peşe.
seri böyle şak şak.
Geçtik abi.
Peş peşe bas anasını satayım.
Seri basıyorum abi hadi.
İbrahim teşekkür ederiz.
Yani kulaklık verdi. Lan materyal ver, materyal ver.
Matematik işte.
bir tane kapat yap tekrar aç. Kapat yap mekan tekrar aç. Tamam bas.
Ih.
Aha güzel.
Ha.
Oy
Güzel güzel.
Aa!
O çanta da verdi bir tane de.
Oy o vardı zaten.
Oğlum aynı anda
Ha.
Gökhan abi kafasını verdi.
girdi lan. Abi baş aldık. <laughs> Baş aldık.
Oyna bu şanslı el. Şanslı el bas.
Kafasını verdi abi. Devam.
Ya abi versene ya. Niye vermiyor bu iş materyal? Dur şundan ben bir alayım abi.
Garantiyi al.
Ha, buradan bir tane aldık mı?
Artık 200 diyeceğiz kardeş, bu işin geri dönüşü yok.
Hadi bakayım. Çanta var kardeş, devam.
Lan bu 3 dedi 5 tane çıktı lan sanki.
Abi yani materyal vermesi lazım. Kostüm verdi.
Devam. Aa iyi.
var büyük ihtimalle ya.
Diğerini vermedi, bunu verdi de.
Çok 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 sıkıntılı ya.
Benim de verse ikinci de anasını satayım bari.
Değil mi? Onu da versin bari. Bari full almış olak buradaki hepsini.
Zahmet olacak ama.
İzlemen de bir manası yok bu ya animasyonu.
Güzel güzel. Tamam, bizim beklediğimiz garanti geliyor ya. Ekstra vermiyor bu.
Verildi de namussuzluk yaptım.
Garantiye oynayacağız ya.
Dur
Kaç
Garanti.
dur basma bekle.
oldu?
Ha tamam.
Abi geliyor. 3 tane geliyor materyal.
Abi çıkmazsa adam değilim.
Gelmezse bak gel 3 tane gelmezse materyal adam değilim bak. Aha buraya, aha buraya, aha buraya yazıyorum bak Gökhan abi.
Adam değiliz. Hadi al. Al. Bak net. Net çıkıyor.
Lan emin misiniz 3 tane verdi? Belki 1 veriyordur lan.
Lan Meto adam.
Bas abi.
Meto bak onun adamlığa geldi bak Meto.
Bas kardeş, olmazsa müsaade isterik.
Verdi.
Ah.
Al abi.
Dedim mi?
Kim dedi veremez diye.
Dedim abi, biliyorum ya. Var ya tövbe yükseltemezdim be.
Atölyeden bir yükseltelim arkadaşlar. Bir hayırlı olsun daha alalım.
Al abi.
Bir hayırlı olsun daha alalım.
Al abi dördüncüyü.
M4'ün ölüm duyurusu geldi arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Geldi.
Vurma efekti de olsa yeter zaten.
Ölüm duyurusunu da aldık abi.
Hadi bakayım.
Yani zaten şu zaten yeterli abi. Bak şuna girse var ya çok güzel olur bak, çok güzel.
Tamam.
Bundan sonrası zevk yani.
O çok güzel bu arada.
Vurma efekti çok güzel gerçekten.
Oraya bir tane daha 24-30 bin lazım abi.
Bu arada vurma efekti silah tek M4 değilmiş kanka. Biliyor muydun?
Ha?
Midilli miydi diğeri de?
Midilli'de de mi var?
Yok yok, M16'ya geç. M16'nın vurma efekti var. Hatta bundan daha güzel.
Ha aynen onu görmüştüm. Şey değil mi? Kemik kırılıyor gibi.
Kemik kırılıyor aynen. M16 kanka. M16 silah
Hangisinde?
Biliyorum biliyorum.
yerine gel.
İşte burada değil mi M16? Burada aşağılarda olması lazım.
Hayır kanka, silahlardan M16'yı seçince.
Yukarıda kaldı kanka sanırım.
Tam atölye bu işte. Atölyede
Atölye.
Geçtin sanırım.
Ha şu.
Ha yok, en alttaki, en alttaki. Ha o.
Ha.
Bunun vurma efekti mi var?
Abi oğlum
Oha.
Ha.
tek yani PUBG tek o değil yani. Bir M4 var, bir de M16 var.
Ama M4 gibi de hiçbir olamaz şimdi hacı, bu ne lan?
Oo. Bu da güzel ama ha.
Ama çok güzel kanka. Kemik kırıyorsun gibi adam vuruyorsun böyle çeşit.
Gökhan abi cidden keyifle kullan. Bol bol adamların içinden geç.
Uzi aldı, M700 aldı, M4'ü yükseltti.
Yani M Uzi M700. Yani gayet güzeldi, ben hoşuma gitti.
Bence güzel. İyi.
Umarım keyif almışsınızdır.